Merhaba. Bizim toplumumuzda kadın olmayı anlatmak istiyorum. Bizim toplumumuzda e, biz çocuklarımızı anne oldukları zaman sen artık annesin diye büyüttüğümüz için eşler hamilelik dönemlerinden itibaren kadın çünkü e, hamilelikte anneliği başlar. Sen artık annesin demeye başlıyoruz. Bu ne demek oluyor? Sen artık annesin, kadın değilsin oluyor ve e, ilişkilerin çoğu maalesef hamilelik dönemi hani eşler aldatmalara falan başlama sebebi de bu. Çünkü kadın artık uzak durmaya başlıyor eşinden. E, ben hamileyim oluyor. Oysa cinsellikte e, bir sıkıntı yok hamilelik boyunca. Bunu bilmiyoruz. Çünkü çok da konuşabilen bir toplum değiliz. Daha önceki videolarımda da anlattığım gibi. E, oysa dikkat edildiği takdirde e, hamileliğin son evrelerine kadar cinsellikle ilgili bir sıkıntı yaşanmaz. E, fakat bunun asıl sebebi biz atalarımızdan, anne babalarımızdan, annemizden daha çok hamilelikten itibaren sen artık annesin moduna sokulduğumuz için annesin, bitti artık senin kadınlığın gibi öğretiliyoruz ve bu sebepten dolayı da kadınlar maalesef anneliği eşe de annelik yapmak boyutuna kadar getirebiliyorlar. E, saçımı süpürge ettim şey modeli bizde vardır. Etmeyin saçınızı süpürge falan. E, çocuk da doğursanız annesin, kadınsınız hala. Hem annelik hem kadınlık, kariyer de yaparım, çocuk da yaparım diye bir e, muhabbet var biliyorsunuz. Evet, çocuk da yapabilirsiniz, kadın da olabilirsiniz, çalışabilirsiniz. E, hiçbir sıkıntı yok. Biraz e, nazlı mıyız artık? İstekleri bitmeyen bir toplum kadınlarıyız biz. E, hamileyim deyip de istekleri bir türlü bitmeyen bir kadın toplumuyuz zaten. Oysa hamilelik bir hastalık değil. E, çok da güzel bir süreç. E, çok da rahat bir süreç aslında. Neden bu kadar büyütüldüğünü ben hiç anlamıyorum. E, aman sen hamilesin dediklerinde ben şahsen evet ben hamileyim sadece dediğimi çok net hatırlıyorum. Evet, hamilelik bir hastalık değil. Şımartıl, naz edilmesi gerekip de e, yok efendim ben hamileyim benden uzak dur falan denilmesi gereken bir süreç de değil. Ee, anne babalarımızdan öğrendiğimiz gibi hamile kaldıktan sonra, anne olduktan sonra kadınlığımız da bitmiyor. Ama e, evet, atalarımızdan öyle öğrendiğimiz için öyle gidiyoruz. Saçımızı süpürge etmemiz gerektiği inancı var ama bizim e, Çocuklarından en çok müzdarip olan toplumda biziz aslında. Neden? Çünkü biz her şekilde e, çocuklarımız için çırpınıyoruz, eşimiz için çırpınıyoruz. İşte hani saçını süpürge etmek deyimini yapıyoruz maalesef. İşte yemeğini mi yapacağım, temizliğimi yapacağım. Ya o adam da o evde yaşıyor. Çalışıyor bile olsa çocuklar da o evde yaşıyorlar. Herkes o evdeki her şeyi yapmak durumunda aslında. Ama biz aman aman kızım sen dokunma, aman aman sen oğlum dokunma. E, yirmi yaşına gelmiş üniversiteye gidiyor ve bir yumurta kırmayı bilmeyen çocuklar yetiştiriyoruz. Bırakın yapsın çocuklarınız, bırakın o adam da temizlik yapsın. Bırakın o adam da bir şeyler yapsın. O ev sadece kadının anne olduğu bir ev değil. Sadece kadının hizmetçi olduğu bir ev değil. O ev hepimiz aile bireylerinin tamamının yaşadığı, ortak yaşadığı bir alan. Ben temizlik yapıyorsam kocam da yapacak, çocuğum da yapacak. Ben yemek yapıyorsam o da yapacak. Nasıl ki ben çalışabiliyor isem herkes her şeyi yapacak. Aile olmak sadece kadının e, ev hizmetçisi gibi çalışması demek değil. Kadınlık da e, hem her şeyi yapacaksın hem de adamı memnun edeceksin. O boyutta zaten kadın olmuyorsunuz. Başka bir boyuta giriyor. E, iki üç tane çocuk yapmış da torunu bile olmuş da kadın olmanın ne demek olduğunu bilmeyen kadınlar var bizim toplumumuzda. Kadın olmak ne demek dediğim cinsellik anlamında söyledim. Ne demek olduğunu bilmeyen kadınlar var. Ee, sadece bunun cinsellik boyutunun sadece erkeklere ait bir şey olduğunu, kadının onu memnun etmesi gerektiğini düşünen kadınlarımız var maalesef. Ee, çünkü evlenmek, çocuk yapmak, ev işleri yapmak, adama bakmak diye düşünüyoruz. Çünkü biz öyle yetiştiriyoruz, öyle yetişiyoruz. Öyle de yetiştirildiğimiz gibi kalıp kendimizi de geliştirmiyoruz. Kendimizi açmıyoruz. Farklı e, medeniyetler de görmüyoruz. Okumayan da bir toplum olduğumuz için maalesef sadece bu televizyonda kadın programları izleyerek olacak şeyler değil bunlar. Biraz okumak lazım, biraz görmek lazım. Farklı bakış açılarıyla bakabilmek lazım ve deneyimlemek de lazım sanki. Eşlerimizden de çekinmeden konuşabilmek de lazım. Siz konuştuğunuz zaman eşler de, erkekler de anlayacaklardır. Çünkü e, neden erkek dışarı gidiyor veya farklı, hani bizim Türk toplumunda şöyle çok <laughs> Argo bir deyim var ya, e, muamelesi farklı. E, neden? Çünkü evdeki kadın e, anne modunda olduğu, modelinde olduğu için, kadınlığı unuttuğu için kadın erkek kadın arıyor. Ve aradığı şeyi başka yerde bulunca da kaçıyor. Ee, aldatıl, aldatmaların birçok sebebi aslında kadınlar. Bu, bu, bu konuda ben biraz şeyim, katıyım, tersim. Erkek her şeyi yapmak zorunda ve kadın susmak zorunda diye düşünmüyorum. Kadınların da haksız olduğu yerleri görmek lazım. Çok ciddi, hani erkek olsam durmazdım bu kadınla falan dediğim kadın modelleri çok görüyorum maalesef. Hani iyi ki erkek değilim falan dediğim <laughs> şeyler de çok görüyorum. Kadınlara da çok tabii kadın olmayı bilmek düşüyor zannımca.